Merhaba. Bugünkü konuğumuz Renault Zoe elektrikli 110 motor. Böyle bir kasaya. Ben bagajını da size göstereyim, sonra içine geçelim. Aracımız elektrikli olduğundan dolayı alışveriş merkezlerinde şu kabloyla dolduruyorsunuz. Diğer ucu da işte makineye takıyorsunuz. Hemen dolum yerini de göstereyim size. Şuradan açılıyor. Şuradan açıyoruz. O gösterdiğim kabloyu buraya takıyoruz. Alışveriş merkezlerinde 2,5 saatte depoyu dolduruyor. Bir de içine bakalım. Evet, sıfır ses, elektrikli olduğundan dolayı. Arabanın ekonomi modu var. Tek o mod var, başka bir şey de yok. Ekonomi normal. Şu an mesela normal modda, şu anda ekonomi modunda. Tüketim yazıyor mu? Şu an depo dolu. 384, ay 89 kilometre deposu var işte %100 doldurduğunuzda. Burada bakalım. Araç hakkında bilgiler yazıyor mu? İşte park etme yardımı var. İşte ön, arka, kamera ayarlanıyor. Bakalım araç hakkında başka bilgi.
Mesela burada şeridi geçtiğinizde işte titreşim ayarı yüksek, orta, düşük, yükseğe aldım. İşte uyarı veriyor size, uyarıyor. Şöyle bir konsolu var. Yine ölüm boşluğu. Hatta 3 tane şey koymuşlar. Klima normal. Yeni nesil arabalardaki klimalar gibi Renault'un. Vitesi de gösterdim zaten. Şöyle küçük bir vites yapmışlar. Evet, kısa kısa arabalardaki bugünkü konumuz Renault Zoe'ydi. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.